Şimdiki zaman diliminde be ifadesinin yetersiz kalması sonucunda meydana gelecek modallar. Unutmayın ki bu modal dediğimiz ifade aslında be ifadesi tekrar ederse karşımıza gelecek verb ing dediğimiz görüntünün yerine geçen görüntüler. Hani am is are ing'lerimiz hatırlarsanız üç çeşitli. Bunlardan bir tanesi geçmişte başlamış, şu anda devam eden tahmini bir bitişi, öngörüsü olan neydi? Alışkanlıklarımızdı. Diğeri başlangıç noktası belli, bitiş noktası sınırlı olan zaman dilimimizdi. Diğeri ise gelecek zamanda başlangıç noktası belli, eylem dışarıdan gelen baskı, bireysel sorumluluktan dolayı oluşturulmuş plan ifadelerinden başka bir şey değildi. E birinde geniş zamanımız vardı, diğerinde sınırlı, diğerinde de zorunlu zaman dediğimiz ifademiz vardı. E modallarımızda ing'nin yerine gelen ifade. Dolayısıyla modallarını hem geçmiş zaman kullanımı, hem şimdiki zaman dilimi kullanımı, hem de gelecek zaman dilimi kullanımı dediğimiz ifademiz var. Ama gelecek henüz oluşmadı ki. Biz geleceği oluştururken hep nedense şahsımıza dair planlar oluştururuz. O zaman şöyle yazsam, dışarıdan gelen baskı, aynı şekilde bireysel sorumluluklardan dolayı oluşan elimizde nelerimiz var? Plan eylemlerimiz var. E, o zaman karşımızda am is are ing dediğimiz ifademiz var. E, dışarıdan gelen baskı, aynı şekilde ortak ihtiyaçtan dolayı iki veya daha fazla kişinin oluşturmuş olduğu nelerimiz var? Karar ya da amaçlarımız var. E, o zaman karşımıza going to dediğimiz ifade geldi. Ya da deneyimlerimiz var. Ya da cümlenin içinde bilimsel bir gerçek var. Hani biraz önce ben şimdiki zaman modallarından bahsederken e, ecek olarak açıkladığım ifadeyi üç eceğimiz var dedim ama iki tanesinden bahsettim, will ve would. Diğeri ise bizim gelecek zaman diliminde göreceğimiz going to dediğimiz ifade. E, going to dediğimiz ifade de demek ki e, dışarıdan gelen bir baskı, ortak ihtiyaçtan dolayı birden fazla kişinin karar amacı var. E, şöyle bir baktığımız zaman yarın her birimiz işe gireceğiz. Bir toplantımız varsa ya da vereceğimiz bir ders varsa o dersin gelecek zaman diliminde başlayacağı saat bellidir, kimlerin katılımcı olacağı da bellidir. Bu bizim kesin derse gireceğiz dediğimiz andaki going to ifadesidir. Ama işte yarın işte kuaföre gideceğim, kendime alışveriş yapacağım ya da yemek yapacağım dediğim şeyler bizim plansal olarak nitelendirdiğimiz ifade. Unutmayın ki gelecek henüz oluşmadı. E, gelecek zaman dediğimiz ifade tahmini, yani alfa anından, tahmini bitiş anından planladığımız, biraz eğri oldu, şunu bir düzeltelim. Planladığımız son zamana kadar geçen zaman dilimiydi. Hadi oraya alfa dedik, buraya da beta diyelim demiştik. Öyleyse ne kadar geleceği planlayabilirsiniz? Bir hafta, on beş gün, bir ay, altı ay, Türkiye'de çok fazla bir yıl, üç yıl planı atabilen insanlar yok. Dolayısıyla istesek de istemesek de tahmini bir bitiş anımız var planlarımıza dair. Diyor ki bu planlarımıza dair ifadeler bizim aslında oluşturmuş olduğumuz kesin yapılardan başka bir şey değil. E öyleyse diyor ki yapılmış planlarla ilgili, hani öznenin dışarıdan gelen baskı bireysel sorumlulukları ile ilgili kafasında herhangi bir soru işareti oluşuyor ise bu eylemin gerçekleşmesine dair cümlenin içinde bir arzu, aynı şekilde bir niyet, istek, beklenti, beklenti, olası, ihtimal, ihtimal, söz, alışkanlık, alışkanlık, varsayım, varsayım ya da eylemin gerçekleşme olasılığı yüzde otuz ya da daha düşük bir ihtimal değilse işte o zaman kullandığımız kalıbın adı will artı fiil bir. Yani artık kesin eylemlerimize dair bizim cümlenin içinde karşımıza gelen ihtimal olarak açıkladığımız yapı. İşte yarın sana geleceğim. Peki saat kaçta? İşte akşam yemeğine geleceğim. Ha ben ona göre hazırlık yapacaksam, birden fazla kişi gelecek, ona göre alışveriş yapacaksam, bu kendi içinde randevulu bir yemek ise ne zaman ne servis edileceği belli. İşte o zaman karşıma going to dediğim ifade var. Ama işte arada işte eve giderken sana da uğrarım, işte müsait olursam gelirim dediğim bir ifade ise işte o zaman will dediğim ifade var. Ya da patronunuz sizi aradı. Açtınız telefonu. beş dakika içinde sizi arayacağım dediniz. O sizin going to'nuz. Birilerini düşünün. Çaldırdı. Bekledi bekledi. Açtınız. Seni arayacağım ne zaman müsait olursa, canım isterse, gönlüm dilerse dediğimiz ifadeler bizim karşımıza will olarak açıkladığımız yapı olarak geldi. Taraflardan bir tanesi vazgeçiyorsa, hani iki veya daha fazla kişimiz vardı ya, bunlardan bir tanesi vazgeçiyorsa, eylemin gerçekleşmesi biraz daha ötelenen bir kalıp ise işte o zaman karşımıza would olarak nitelendirdiğimiz yapımız geldi. Yani her ihtimal karşımıza aslında bir olası yapıyı getiriyor. Olası dediğimiz ifade aslında might ve may dediğimiz ifade. Şimdi hani e, Safranbolu'da bir kanyon vardır, hatırlar mısınız? Aa, bir tabela vardı zamanın bir tanesinde. Daş düşebilir, Ayı çıkabilir. Hani öyle bir örnekten bahsediyorsak, oralarda bir yerlerde daha önce taş düşmüş, ayının da çıkmış olma olasılığı var ise işte o zaman kullanacağımız yapı may ile might. Eğer daha önce bu eylem gerçekleşmiş ise, orada yaşanan bir durum var ise gelecek ifademiz will ile would. Tamam, bu örnek biraz karışık gelmiş olabilir. Nasrettin Hoca'nın hikayesini hatırlar mısınız? Hani Nasrettin Hoca bir gün gölün kenarına gitmiş, orada yoğurt çalıyormuş ya da kabını yıkıyormuş. O sırada insanlar, oradan geçen insanlar ona sormuşlar. Hoca ne yapıyorsun? Bizim hoca dönmüş demiş ki yoğurt çalıyorum. Sonra dönmüşler Nasrettin Hoca'ya, demişler ki hoca göl yoğurt tutar mı? Bizim hocanın da akıllıca cevaplarından bir tanesi ya tutarsa? Evet, böyle bir olay şimdiki zamanda pek mümkün değil, imkansız. Ama gelecekte belki mümkün. Ekolojimiz sürekli değişiyor. Böyle bir olayın gerçekleşmeye hiçbir şey imkansız değil, her şey mümkün. Peki aynı şekilde biz ona göre işte göre bir şekilde ekolojik yapılar bıraktık. E o zaman karşımıza may dediğimiz ifade geldi. Ya will, would dediğimiz ifade, onun üstünde belirli fermentasyon olayları gerçekleştirildi. Belirli bir alanda yapılan bir projeden bahsediyoruz, daha önce denenmiş bir ifade ise. O zaman her ihtimal bir olasıdan. E, aynı şekilde nitelendirdiğimiz ifade iki veya daha fazla denk bireyin birbirine vermiş olduğu bir fikir ya da öneri olarak açıkladığımız yapıysa, işte o zaman karşımıza sorumluluk olarak açıkladığımız sorumluluk olarak açıkladığımız shall yapısı geliyor. Shall artı fiil bir dediğimiz ifade. Bu ifadeler genellikle I ve we olarak açıkladığımız kalıplarda kullanılıyor. Shall kalıbını kullanabilmek için bir makamın en üst seviyesinde olmanız lazım. Genellikle İngiliz İngilizcesinde karşımıza gelen bu yapıda mesela e, rahmetli kraliçe bir şekilde herkese shall çekebilirdi. Çünkü o makamın en üstüydü. Türkiye'de e, Türkiye Cumhurbaşkanı alttaki bütün tebaasına veya vatandaşlarına shall kullanabilir. Shall diyebilmek için bir ailenin en büyük bireyi, hani eski zamanlarda en büyük birey dedelerdi ya, onlar bütün torunlara, gelinlere, damatlara, evlatlara shall olarak kullanabilir. Taraflardan bir tanesi, should dediğimiz ifade daha deneyimliyse ve karşı tarafa tavsiyelerde bulunuyor ise, işte o zaman karşımıza gelen yapı should olarak açıkladığımız yapı. E o zaman buraya da should artı fiil bir dediğimiz ifadeyi verelim. Her sorumluluk aslında istesek de istemesek de bir yeti dediğimiz can ve could dediğimiz ifadeyi karşımıza getirecek.
E o zaman herkesin dediğimiz ifadenin içinde de bizim karşımıza gelen belirli zorunluluklarımız var. Zorunluluklar, bireysel zorunluluklar ise must dediğimiz ifade, ihtiyaç oluşturuyor ise karşımıza need to dediğimiz ifade, dışarıdan gelen bir baskıysa işte o zaman karşımızda have to olarak açıkladığımız ifade geliyor. Öyleyse bu modallar hem şimdiki zaman hem gelecek zaman hem geçmiş zamanda kullanılıyor demiştik biraz önce. Ama şimdiki zamandaki anlamlarıyla gelecek zamandaki anlamları aynı değil, farklı anlamlara sahip. Kullandığımız cümlenin içine göre ya da öznenin nitelendirmek istediği tanım, konum, hal, duruma göre bu modallarda aynı to be'ler gibi sürekli ne yapıyor? Değişiyor. E başka örnekler verelim. Biz çocuklarımızı hayata hazırlarken hep diyoruz ki hayat çok güzel olacak. Şimdi <laughs> bu öyle bir yapı ki çocuk üniversite sınavına hazırlanıyor. Yavrum diyoruz şu üniversite sınavını bir kazan, üniversiteye girdiğin zaman her şey güzel olacak. Çocuğa anlatırken bir şekilde her şey güzel olacak derken sanki kendi deneyimlerimizden faydalanıyormuşuz gibi kesin ifadeler kullanıyoruz. Ama aslında bütün annelerin babaların umudu değil mi her şeyin güzel olması? Cümlelerimiz will'den would'dan öteye gitmiyor. Ya da kendi içinde olası diye may might ihtimali biraz güçlendirerek aktarıyoruz. Çocuk inanılmaz bir tempoyla at yarışına hazırlanır gibi üniversite sınavına hazırlanıyor. Üniversitede bir bölümü kazanıyor. Sonra gidiyor, bakıyor etrafa, her şey aynı değil. Ortalık biraz kendi içinde karışmış. Ve dönüyor annesine babasına diyor ki yani her şey çok güzel olacaktı. Hayat çok güzel olacaktı. Diyoruz ki o zaman e, o zaman üniversiteyi bir bitir. Üniversiteyi bitirdiğin zaman hayat çok güzel olacak. Şimdi çocuğa o kadar çok gaz veriyoruz ki çocuklar bir şekilde at gibi koştur koştur bir sınavdan diğer sınava, o sınavdan okul mezuniyetlerine bir şekilde inanılmaz gaz pompalanmış bir halde, coşmuş bir halde üniversiteyi bitiriyor. Peki üniversiteyi bitirdikleri zaman karşılarında hep öğrencilerin düşündüğü şey şu. Ben üniversiteyi bitirince kapının önünde işte iş adamları, iş kadınları bekliyor ya da iş insanları bekliyor olacak. Ve ben onlardan ini mini mini mo yapıp seçeceğim. Maalesef öyle değil. Çocuk mezuniyetten sonra işte sağdan soldan biraz torpille, biraz referansla, biraz tanıdıklarımızın vasıtasıyla bir iş bulmaya çalışıyoruz. Çocuk o sırada diyor ki ben burada çalışmam, o kadar hayata kendimi hazırladım. Aradan birkaç ay geçtikten sonra görünmez bir duvar var. O duvara götürüyor, kafayı çarpıyor. Sonra maalesef internette yer alan hani eleman bulma siteleri var ya ya da gazetelerin belirli küpürlerinde insan kaynakları bölümleri var ya, e çocuğumuz onlara başvurmaya başlıyor. Aynı Nasrettin Hoca misali önüne gelen bütün ilanlara başvuruyor. E yaptığı şey aslında ya tutarsadan başka bir şey değil.
Karşı taraftan biri bir şekilde aradığı anda işte ben <laughs> o zaman erkek öğrencilerimi sinek kaydı tıraşlarla, kız öğrencilerimi topuklu güzel elbiselerle ve inanılmaz bir güzellikte görüyorum. Ya neden? Artık çocuğun o işe girme ihtimali ya da olasısı var. Peki ya daha sonraki görüntü? İş görüşmesine gidiyor. Karşı taraftaki insanlar da ya da insan kaynakları da ya da mülakatı yapan kişi de şöyle diyor. Aa, ne kadar güzel, sizinle tanıştığımıza memnun olduk. Siz bize yetilerinizden biraz bahsedin. İşte bilgisayar kullanabilir misiniz? İngilizceniz var mı? Genel olarak işe alan kişiler kendileri iki kelimeyi bir araya getiremezken yeni mezun bir öğrenciden ya da bir çocuktan yaklaşık üç beş senelik deneyim üstüne ana dil olarak birden fazla işte İngilizce, Almanca konuşmasını bekliyor. Sonra işte arada bir yerde diyorlar ki biz size bu sorumluluğu verelim. Şimdi burada karşınıza gelecek üç tane görüntü var. Bunlardan bir tanesi biz sizi arayacağız. Eğer üniversiteden yeni mezun olduysanız, e iş başvurularında ya da mülakatlarında bulunduysanız o biz sizi arayacağız kelimesinin ne anlama geldiğini biliyorsunuzdur. We will call you. Ne zaman? Bekliyorsun telefonun başında. Arayan yok, soran yok. Aslında karşı tarafın kastettiği ifade we may call you'dan başka bir ifade değil. Kibarlıklarından dolayı galiba we will call you diyorlar. Peki diğer görüntü ise şimdi insaflı bir patrona denk gelebilirsiniz. Size söyleyebileceği iki tane ifadesi var. Çocuğum, biz senin karakterinden çok hoşlandık. Gel işe başla, sana şu sorumluluğu verelim. İşte eksik olan yetilerin neyse onu da yol boyunca a, tamamlarsın. Umarım siz de böyle insanlarla karşılaşırsınız. Ee, <laughs> diğeri ise şu, sen bu eksikliklerini tamamla, sonra bize haber ver. Biz de eleman ihtiyacımız olursa seni ararız. Genel olarak böyle cümleler dönüyor. İşte o noktada öğrenciler beni aramaya başlıyor. Hocam bizim acilen İngilizce konuşmamız lazım. İşe başlayacağız ya. Ya tamam çocuğum, senin acil ihtiyacın var İngilizce konuşmaya ama bu bir günde gerçekleşecek bir şey değil ki. Bu senin bireysel sorumluluğun must. E, kendi içinde hocam acilen başlayalım derse ne zaman başlayabiliriz? Ya iyi de senin zorunluluğun benim zorunluluğum değil. Hani o noktaya daha henüz ulaşamadık. E ben genel olarak şöyle diyorum. Gelin bir temel ders vereyim, seviyenize bakayım. Bir şekilde elimden gelen bir şey olursa, yapabileceğim bir şey olursa dersleri ekip oluştururum, derslere başlarız. Elimden gelen bir şey yoksa özür dilerim, yapabileceğim bir şey yok deyip gönderiyorum. Orada karşı tarafa verdiğim iki tane cevap var. Bunlardan bir tanesi müsait olursam sizi arayacağım. I will call you. Yani demek ki benim ders programımda yer yok ya da müsait değilim. İnanılmaz bir yoğun tempoda çalışıyorum, özür dilerim, herkese alma şansım olmuyor. Kullandığım ifade will'den başka bir şey değil. Yani arzu ederim, niyet ederim, isterim ama mümkün yok, programım dolu. Ya da şöyle bir cevap duyarsınız benden. İşte şu ekibi oluşturayım.
İşte şu gün şu saatte derse başlayacağız. İşte o zaman söylediğim ifade going to dediğimiz ifade. Size garip gelmesin, zamanın bir tanesinde bu çocuklardan bir tanesi de bendim. Yurt dışından geldim birkaç tane diplomayla. Ana dil gibi de İngilizce. İşte <laughs> bir tanesi mülakatın sırasında İngilizce konuşabiliyor musunuz diye sormuştu bana. Şok geçirmiştim, nasıl ya? Yani yurt dışında öpücük karşılığında vermiyorlar diplomayı. Evet dedim, konuşabiliyorum, teşekkür ederim, anlayabiliyorum da demiştim. O zaman umarım bu video size modallara dair biraz daha açıklama getirmiştir kafanızdaki sorulara dair. Örnekli videolarda daha detaylı anlatımlarla, uygulamalarla görüşmek üzere. İyi günler dilerim.